Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şöyle gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Sonraki on iki saate, yani şu anda saat ikinci ayın on iki, pardon, Şubat'ın on ikisindeyiz. Saat üç on beş sıfır sekiz. Ee, önümüzdeki on iki saat boyunca nerelere kar yağacak onu bakacağız şimdi. Arkadaşlar, e, yeni kar dedik zaten buradan, evet. Ee, zaten hepsine bakmayacağız Türkiye'nin, çünkü sadece buralarda kar görünüyor. İlerleyen zamanlardaki şeylere baktım. Yani bugün bir video daha attım, saat on ikide falan da, öğlen on ikideydi. Onun da sağ üst köşede şimdi gelecek zaten, ona, ona tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz. seksen bir tane şehirde de ayrı ayrı baktım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ee, şöyle yakınlaştıralım İstanbul'u öncelikle. Şimdi diyenler var, Türkiye İstanbul'dan ibaret değil, başka yerlere de bak. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Ee, şu anda çoğunlukla İstanbul'un çevresinde kar görünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. O yüzden buralara bakıyoruz. Yani başka bir yerde yok. Ben de size katılıyorum. Türkiye'ye sadece İstanbul'a bakıyorlar. Yani diyorlar ya, İstanbul'da kar yağacak, İstanbul'da şu kadar yağacak, İstanbul'da bu kadar yağacak. Ben de gıcık kapıyorum bu olayı. Yani Türkiye sadece İstanbul'dan ibaret değil abi. Başka yerlerde var yani Türkiye'de. Sadece bir tane şehrimiz yok bizim. Her neyse. Uzatmadan geçelim videomuza şimdi. Arkadaşlar İstanbul şu şekilde görünüyor. Yani önümüzdeki on iki saat boyunca kar yağarsa yağacak büyük ihtimal zaten. Ee, böyle bir kar örtüsü bırakabilir. Avrupa yakasında böyle görünüyor. Yani bir santimi çok geçen yer yok. Hatta hiç yok. Bir santim, bir santim oluyor. Bir santimi geçmiyor. Ee, Anadolu yakasına baktığımız zaman bir buçuk santim, iki nokta dört santim, üç nokta dört santim. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, şimdi <clears throat> Kocaeli'ne geçelim. Kocaeli'de bu şekilde. İç kısımları biraz daha fazla tabi. Sahil kesimlerinde yok kar, görünmüyor. Ee, Yalova'ya geçelim şöyle. Yalova'da böyle. Gördüğünüz gibi. Bursa. dört nokta sekiz santim. bir buçuk santim. iki nokta dört santim. Arkadaşlar iki nokta iki santim, bir nokta sekiz santim, iki buçuk santim, yani böyle görüldüğü gibi. Abi İznik'e falan bakmak istemiyorum. Ha evet, bak bu aşağıda çıkıyormuş. Bunu yeni keşfettim. Evet. Arkadaşlar Bursa için şu anda böyle diyor bakın. Pazar günü ayın on dördü yani, evet. Pazar günü kar karışık yağmur gösteriyor ama sıfır derecede eksi bir derecede ben yağmurun olacağını zannetmiyorum. Büyük ihtimalle hep kar yağacak. Gördüğünüz gibi şöyle.
Zaten salı günü, yani şöyle diyeyim. Ee, pazar gününden sonra gördüğünüz gibi çarşamba gününe kadar hiç durmadan kar gösteriyor. Yani bu şekilde yağarsa e, Bursa'da en az beş on santimlik kar bırakır. Yani ilk iki üç günde. Hatta ne beş on santim abi, en az on santim bırakabilir ama sürekli yağarsa on santim on beş santim bırakır. Ee, aralıklarla yağarsa beş on santim arası bir şey bırakır. Zaten e, şu anda bu gördüğünüz soğuk bir şey değil. Ee, Türkiye'ye daha yeni giriyor soğuklar çünkü on iki Şubat'ta, on üç Şubat'ta. Bundan sonraki ayın yirmi beşine kadar soğuklar devam edecek zaten. Neyse, çok uzatmadan devam edelim. Şimdi Kocaeli'ne zaten baktık böyle. Düzce'ye bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle Düzce'de küçük yer zaten. Ee, burası nere? Bolu, evet. Bolu'ya da bakalım. Böyle gösteriyor. Zonguldak. Nereye gittik abi? Devrek. Evet. Full karlı gösteriyor. Abi Trabzon'da da böyle yağsa ne olur ya? Trabzonluyum yani, istiyorum kar yağmasını. Şimdi altı santim. Bartın dört santim. beş nokta dört santim. Ha arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim. Geçen bir arkadaşımız yorumlara yazmış. Trabzonlu'ya güven olmaz. Ee, bunlar rüzgar nereye eserse oraya gider. Ne alaka kardeşim yani? Niye güven olmuyor? İnsan olduktan sonra ne sıkıntım var yani? Anlamıyorum böyle yani, bölge seçmenizi, millet seçmenizi anlamıyorum. Amacınız ne yani? İnsanlar birbirine mi düşman edeceksiniz? Neyse, videomuzun konusu bu değil, öyle bir söyleyeyim dedim. Özür dilerim videoyu kestiğim için. Şimdi devam edelim. Ee, Kastamonu'nun bir kısmı böyle görünüyor gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar zaten onun haricinde daha bir yerde kar görünmüyor Türkiye'de. Şuralarda çok hafif örtüler görünüyor. Afyonkarahisar çevresi. Buralar. Ama buralar dediğim gibi yarım, yarım santim falan işte beş milim falan işte görünüyor. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi Isparta falan böyle. Ee, arkadaşlar ilerleyen zamanlarda biraz daha belli olduğunda neyin ne olacağı yine video çekeceğim. Yani bütün gelişmelerden size haberdar edeceğim. Gelişme oldukça video atacağım. Bugünlük bu kadar. Video zaten uzamış biraz. Çok konuşmayı sevmiyorum. Ee, umarım kar yağar. Ee, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.